Kayıt başladı mı? Başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Miniko, yani Miniş T V. Bugün sizlere kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Evet abi, ben duyurulara gerçekten şunu söylemek istiyorum. Ben bu duyurulara gerçekten doyamadım ya. Ay bir topluluğumda bir, bir ay önceki videomda bir sürü şey yapmışım. Şimdi şey diyorsunuz işte. Sen zaten duyuru yapacağını git bir videosu çeksene. Ama önce duyuru, önce duyuru. Şimdi evet başlıyoruz o zaman. Şimdi dergi ne oldu? <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ilk öncelikle sınavlar var yani. Videoda zaten o yüzden çekemiyorum. Bu arada benim proje ödevim vardı ya, ben onu bitirdim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her neyse. Ee, işte sınavlar falan filan var ama sınavlar da bitti. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir durum var. Ben şimdi yüzmeye başlayacağım zaten. Toplumda hatta belirtmiştim. En sonki topluluğum muydu hatırlamıyorum. Galiba en sonkiydi. Şey, ben yüzme kursuna başlayacağım. Bakın facecam olmadan, yani yüzüm olmadan e, uzun bir vlog videosu çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşımla birlikte yüzmeye gidip geliyoruz. Mesela atıyorum yüzmeyi çekerim, kantinde bir şeyler falan, oraları falan çekerim. Tabii yani onlara da yüzümü göstermeyeceğim. Ha, yüzümü emoji koyup da göstermeyeceğim. Hani onu da söyleyeyim yani. Eee... Daha sonrasında ha, dergi konuşuyorduk en son. Ee, dergi ne olacak arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Hani bu dergi işleri çok vergi istiyor. Hani bu vergi işleri de birazcık karışık olaylar. O yüzden biraz daha erteliyorum yani ben dergi işini. Lütfen üzülmeyin ama yani dergi çıkacak yani. Çıkacak hani o yani kesin yani. Çok da kesin değil ama hani nereden baksan kesin. Ödül töreni hakkında konuşacağım. Ödül töreninin aslında ben ödüllerini belirledim ama ben bunun ödüllerini değiştireceğim çünkü ben bunun ödüllerini hani unuttum e, ve ekran görüntüsü almayı unuttum. O yüzden toplumda Allah bilir nerede bir ararım. Bulamazsam yeniden ödülleri değiştireceğim. Bu sefer ödül var. Geçen sene intro intro falan yapacağım dedim. Hiçbir şey yapmamıştım. Bu sene yapacağım ama geçen sene çok istek vardı. İşte mesela biri bana, biri diyordu ki işte bana yapsana. Biri diyordu ki bana yapsana. Ben de hani takipçiyim ya, kıramıyordum. Yapıyordum yani ama bu sene öyle bir şey yok artık. Durdu yani intro yapımları falan. O yüzden hani e, yapacağım şey için. Hmm, neydi onun adı? İşte yani yapacağım kazananlar için. Ee, ilk öncelikle şunu söyleyeceğim. Şimdi mesela e, L P S tatlı mesela. Kendisi ilk öncelikle şimdi onu da ben L P S bu yarışma, ödül töreni yarışmasına koyacağım ama hani şimdi diyeceğiz o video çekmiyor, topluluk atmıyor, niye koyuyor? Arkadaşlar şöyle, kızın hastalığı varmış, yoksa hep video çekecekmiş, o tarz bir yorum attı bana geçen günlerde, dediğime bakmayın, bayağı bir oldu. E, hastalığı yüzünden video çekemiyormuş, yoksa hani zaten bayağı bir aktif birisi. Belki takipçileri varsa bilen bilir yani.
Ama işte şeyleri varmış. Ee, işte hastalığı varmış. O yüzden çekemiyor yani. Hani ama onu da ekleyeceğim yine. Ee, bu arada arkadaşlar ben bu şey ödül törenlerini böyle atıyorum bir dört ay, beş ay hatta altı ay önceden çekiyorum. Mesela şimdi ödül töreni arka planlarını hazırlıyorum. İşte Haziran'da çekeceğim yani. Bakın düşünün abi, Aralık, Aralık, Kasım mı? Aralık, Aralık'a daha ne kadar var? Abi düşünün yani ya. Daha Aralık'a milyon yıl var yemin ediyorum. E şimdi bu yaz, yazın video atacaktım. O konular hakkında falan konuşacağım. Bir de birkaç toplum hakkında konuşacağım. He, ilk öncelikle kuzenimle Minecraft videosu yayınlayacaktım. E, şimdi şöyle yayınlayamıyorum maalesef. Evet, evet diyenlerin de biraz onurunu kırdım. Kusura bakmayın ama. Şimdi neden yayınlayamıyorum? Şimdi şöyle bir durum var. Ee, ben kuzenimle yani Discord kapandığı için ben kuzenimle telefondan konuşuyorum hani. Ee, ve hani telefondan konuşurken de hani kuzenimin sesinin de çıkmasını istiyorum. Çünkü hani diğer türlü bir anlamı olmayacak. Ee, o yüzden te- yani mesela atıyorum kuzenimle telefondan konuşuyorsak videoyu nereden çekeceğim? E, bilgisayardan. Arkadaşlar ben bilgisayardan video çekmeyi bilmiyorum. Şimdi şöyle bilgisayarda benim olmadığı için, abimin olduğu için hani bir şeyler yapamam abimden izinsiz. Abim de boş ver diyor. Hani yapma diyor. Olmaz falan filan dediği için ben telefondan çekiyorum genellikle Minecraft videolarını. E, ama nereden konuşacağım? İşte bu birazcık sıkıntı. Ama e, yani belki bakın belki bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Bilgisayar aldığımda o zaman e, olur yani. Hani o zaman yaparız. Aslında tabletimden de çekebilirim ama hani tabletimin tripodu yok, bir şey yok ya, tabletimin kalite kamerası kötü. Ama bilmiyorum ya. Bir tabletime bir WhatsApp falan ayarlamaya çalışacağım. WhatsApp ayarlayabilirsem arkadaşlar yani konuşacağım. Yani yapacağım videoyu. Ama şu an yapamıyorum dediğim gibi. Ee, başka hangi toplum hakkında konuşayım? Yeni lakabım Miniko. Evet, e, Miniko. Zaten diğer eski kanalımın adı Miniko'ydu. Sonra ben değiştirdim ama Tokalusu yaptım. Çünkü artık Tokalar kanalım yani. O da hiç izlenmiyor ya. Gidin izleyin. Ha, şimdi asıl konuşmayı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben gördüm geçen gün Pinterest'ten grup açabiliyor musunuz? Ben de bizim fandomumuz için grup açacağım. İsteyenler, isteyenler e, aşağıya Pinterest varsa yoksa da yükleyin arkadaşlar. Zaten çok güzel bir uygulama. Pinterest'iniz varsa Pinterest adınızı yazsın, yazsınlar. Hem anlatmanızı hem de işte mesela atıyorum nasıl söyleyeyim. Hani mesela benim adım Miniş T V ya. E, şey shortslarda gözüken de Miniş T V yüz altmış altı. İşte o, o ikisini de yazın yani. Ona göre alayım arkadaşlar sizi gruba. E, çünkü yani bir kişi de olsa yazsın, çünkü grup kuramıyorum yani. Hani en azından bir kişi olsa hani bir kişiyi alırım, diğerlerini sonradan eklerim. Şu an grubu açmam için bir kişi de olsa hani lazım bir kişi de. Her neyse başka ne var şey yapacak. Aslında başka bir şeyler yok. Yine okulda bir takım olaylar yaşan, yaşadım. Yani onları da anlatmayayım, bana kalsın.
Onun haricinde bir sıkıntı yok yani benim şeyimde, videolarımda, kanalımda falan. Allah'tan diğer hesabımı bilmiyorlar. Diğer hesabımı bilmiyorlar yani. Allah'tan, Allah'tan yemin ediyorum. Allah'tan diğer hesabımı bilmiyorlar. Eğer grup kurarsam hani güzel olacak benim için. Oradan duyuruları falan yaparım. En azından böyle YouTube'a video çekmek zorunda kalmam. Canlı yayın açacağım mı? Arkadaşlar canlı yayın açmayacağım. Hem ailem izin vermiyor hem de yani istemiyorum abi. İstemiyorum. Hani gelip şu yazarlar uğraşamam ama ilk gösterim uzun zamandır yapmıyorum ya. İlk gösterim yaparım bak. Gösterim yaparım. İlk gösterim yaparım. Abi bu arada bak şu sıralar şu benim takipçilerimden herkes beni suçlamaya başladı. Geçen gün tabii Evren gelmiş bana diyor ki işte sen benim doğum günümde kimse kutlamadı zaten. İşte bir şeyler yazmış, şu an hatırlamıyorum. Silmiş sonra yorumunu. Ee, yani Evren bak ben seni kaç yıldır tanıyorum. Ee, hatta iki bin yirmi üçten beri tanıyorum galiba ben seni. Bak üç yıl olmuş tanıyorum. Ee, takip ediyorum seni. Takipçim nereden baksan. Ve hani sen gelip bana böyle bir şey diyorsun yani. Allah'ım yarabbim ya. Ay bir dakika. Neyse. Ee, başka ne? Ha evet bak bu çok önemli bir konu şimdi. Arkadaşlar şimdi dedim ya hani yaz geliyor ben video video çekeceğim. Bomba videolar. Evet bomba videoların başlangıcı bayramda olacak. Evet arkadaşlar şimdi bu güzel duyuruyu sizlere yapacağım. Yaz geliyor. Biz denize de yüzmeye gideceğiz ve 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 ben babaannemlere gidiyorum ve kuzenim adını söylemeyeceğim. Kuzenim Ninja Ceroş öyle diyelim. Ninja Ceroş'la birlikte buluşacağım. Bu arada açıklamada ve başlıkta adı var zaten. Adını ekleyeceğim yani. Onunla buluşacağım. Çok uzun bir aradan sonra buluşacağım için aşırı mutluyum. Babaannemlerle buluşacağız. Yine Toca Life videosu çekmeyi düşünüyorum diğer kanalıma. Ee, ve yine bir vlog gelecek. Evet vlog gelebilir. Yani bu kesin değil ama vlog gelebilir. Hani çekmeyi unutmazsam <laughs> vlog gelir. Zaten internetim e, olduğu için hani hat, eskiden hattım numaralı değildi. Şimdi hattım num- eskiden hattım faturalı değildi. Şimdi faturalı olduğu için hani internetim hani bitmiyor. Ödüyoruz zaten. Hani o yüzden hani bitmiyor. Hani bu sayede hani size video falan da atabileceğim. O yandan da çok iyi. Ee, onun haricinde bir sıkıntım yok şu anda. Aha evet bak şu konuya da değineyim. Benim halam Bursa'da pastane açıyor arkadaşlar. Eğer Bursa'da oturan takipçilerim, beni izleyenlerim ya da hiç görmemiş olanlar da olur. Mesela atıyorum bu video keşfetinize çıktı. Yani ve keşfetinize çıktı, izlediniz falan böyle. E, gördünüz. Benim halam ilk önce şunu söyleyeyim. Hani e, pastane açıyor ama daha açmadı ama açacak yani o bir kesin zaten.
Ee, pastane açtığında belki beni görürsünüz. Yani bilmiyorum ama ben nerede olduğunu, yani nerede, aslında nerede olduğunu biliyorum ama şu an söylemek istemiyorum. Çünkü hani daha açılmamıştır, kesin değilim falan filan, o yüzden. Ama halam yapsın, adresini vereceğim. Hepiniz gidin arkadaşlar. Yani şimdi şöyle halama ben söyleyeceğim açacağı gün, hani açacağı gün ee, nasıl söyleyeyim? Nasıl diyeyim abi? Nasıl denir? Nasıl söylenir? Yani belki ben de olurum ya. Bilmiyorum. Yani giderim tabii ki de yani arkadaşlar, hani ne de olsa gidiyorum yani. Her neyse. O şekilde e, şu an sanırım tüm duyuruları yaptım. Şöyle bir göz önünde bulundurursak. Evet, tüm duyuruları yaptım. Şu sıralar biraz moralim bozuk. Nedenini de işte dediğim gibi söylemek istemiyorum. Ve kuzenime çok güzel bir hediye yaptım. Ninja Ceroş'a. Aşırı tatlış bir hediye yaptım. İçine her şey koydum. Abi her şey, seveceği her şey var. Seveceği her şey var. Çok tatlı şeyler var. Hepsini özenle paketledim. Umarım sever. Bir de iki kutu var. Tek kutu da değil. İki kutu abi. İki kutu. Kocaman iki kutu yani. Koli değil tabii ki de. Şöyle iki tane kutu yani. Bakın. Bir dakika şimdi nasıl göstereyim yani. Bakın. Buradan buraya kadar. Bayağı büyük bir kutu. Ee, iki kutu bir de. Her neyse o şekilde yani. Ee, o zaman artık videoyu burada sona erdirelim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bakın mutlaka yorumlar açık değilse gidin topluluğuma yazın. Bakın ben bir topluluk açarım. Gidin topluluğuma yazın. Lütfen ama lütfen Pinterest grubu için Pinterest iki, Pinterest iki adınızda yazın. Ve ayrıca e, şey arkadaşlar e, takipçim değilseniz bile lütfen abone olun ya. Gerçekten bakın hani lütfen normal G T yapmıyorum. Ama gerçekten yapacağım yani. Bu ne? Geri takip yapmıyorum ama yapacağım yani artık. Aa, gerçekten yani hiç yapmıyorum ama abi hiç abonem artmıyor. Gerçekten hiç artmıyor yani. Tabii şu an yapmıyorum ama yapacağım en sonunda. Yani lütfen abone olun ya. Lütfen. Hani diğer hesaplarınızdan abone olun. Gerçekten hiç abonem çok hiç az yani yükselmiyor. Hiç elli yedi elli sekiz olduğunu görmedim. Hadi bir beş yüz altmış olalım ya. Allah Allah, zaten yolun yarısını yaraladık bu arada. beş yüz altmış olduğumuzu fark şu anda. beş yüz altmış, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen, beş yüz doksan ve altı yüz abi. altı yüz. Şu an bu arada bine çok az kaldı. Aslında çok az kalmadı yani. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bin. Çok bir şey kalmadı. Yani kalmadı. Nereden baksan kaldı da tam ortadayız yani. Her neyse sizleri öpüyorum. Bye.